Tarih bazen e, bir geminin dalgaları yarmasıyla yön değiştirir. Yıl sekiz yüz altmış, mevsim yaz. Konstantinopolis'te şafak sökerken boğazın sularında önce hafif bir uğultu duyuluyor, sonra giderek yükselen, binlerce küreğin suyu döven o ritmik sesi. Ve ufukta tarihin akışını değiştirecek bir görüntü beliriyor. Tam iki yüz gemi. Ama bunlar bildiğimiz gemiler değil. Her birinin pruvasında ahşap ejderha başları var. Sanki ağızlarından alev püskürtecek gibiler. Gelenler ne doğunun atlıları, ne güneyin çöl savaşçıları. Bu seferkiler kuzeyin efendileri. Kaynakların dediği gibi sakallarından buz parçaları sarkan, ellerinde baltalar, gözlerinde altın ateşi yanan adamlar.
Hmm. O anı bir düşünsenize. Surların üzerinde dehşet içinde bu manzarayı izleyen bir Bizanslıya gidip merak etme deseniz, bir nesil sonra bu adamlar imparatorunuzun en sadık korumaları olacak. Herhalde size deli gözüyle bakarlardı.
Kesinlikle.
Yani sadece otuz kırk yıl içinde şehrinizi yağmalamaya gelen bu korkutucu savaşçılar nasıl oldu da imparatorun canını emanet ettiği Vareg muhafızlarına dönüştü? Ve daha da ilginci, Ayasofya'nın mermerlerine nasıl kendi imzalarını yani runik yazıtlarını bıraktılar?
Gerçekten de akıl almaz bir dönüşüm hikayesi. O zaman en temelden başlayalım. Bu adamlar kim? Kaynaklarda hem Viking hem de Vareg isimlerini görüyoruz. Bunlar farklı gruplar mı yoksa şey aynı madalyonun iki yüzü mü?
Aslında aynı madalyonun iki yüzü demek en doğrusu. Şimdi sekizinci ve on birinci yüzyıllar arası yani Viking çağında İskandinavya'dan yola çıkan insanlar her yöne yayıldı. Tarihçiler arasında genel bir kabul var. Batıya gidenlere yani İngiltere'ye, Fransa'ya, İzlanda'ya gidenlere genellikle Viking diyoruz.
Hı hı.
Doğuya, Doğuya, Rusya ve Ukrayna'nın nehir sistemlerine doğru inenlere ise Slavların verdiği isimle Varag deniyor. Yani kökenleri, kültürleri, savaşma biçimleri aynı. Sadece coğrafyaları farklı.
Anladım. Ve bu Varetler doğunun nehirlerini adeta bir otoyol gibi kullanarak güneye, Karadeniz'e iniyorlar. Peki amaç sadece yağma mı yoksa daha büyük bir plan mı var işin içinde?
Başta amaçları ticaretti. Şöyle gözümüzde canlandıralım. Rurik gibi liderlerin önderliğinde küçük gruplar halinde yola çıkıyorlar ve Dnieper gibi devasa nehirleri takip ediyorlardı. Bu yolculuk sadece bir yerden bir yere gitmek değil, aynı zamanda bir ekonomik sistem kurmak demekti.
Kuzeyin değerli ürünlerini, kürk, bal, bal mumu ve maalesef Slav topraklarından topladıkları köleleri güneye indiriyorlardı.
Peki güneyde ne arıyorlardı? Hedef neydi?
O dönemin doları, gümüş, özellikle de Abbasi halifeliğinin bastığı gümüş dirhemler. Bu nehir yolları onları İslam dünyasının zenginliğine bağlıyordu ama bu yolculuk sırasında sadece ticaret yapmadılar. Yerel Slav ve Fin kabilelerinin üzerinde hakimiyet kurdular, onları vergiye bağladılar ve zamanla o dağınık kabilelerden ileride Kiev Rus Devleti olarak anılacak siyasi yapının temellerini attılar.
Yani bu nehirler sadece bir ticaret rotası değil.
Aynen, aynı zamanda bir devlet kuran otoyol haline geldi. Tam olarak bu.
Ve bu otoyolun sonundaki en büyük, en parlak ödül de Konstantinopolis'ti. Onların deyişiyle Miklagard, yani büyükşehir.
Kesinlikle. Miklagord onlar için bir hayaldi. Altın kubbeli kiliseler, mermer saraylar, limanları dolduran binlerce gemi, kuzeyin soğuk ve karanlık fiyortlarından gelen bu adamlar için burası adeta dünyanın merkeziydi. sekiz yüz altmış yılındaki o saldırıda aslında hem bu zenginlikten pay alma arzusuydu, hem de şey, Devler Ligi'ne bir giriş biletiydi. Şehrin kapısını çalıp biz de buradayız ve biz de güçlüyüz deme şekliydi.
İmparator üçüncü Mikail'in de ordusuyla uzakta olması onlar için büyük bir şans olmuş tabii.
Tam bir fırsattı. Şehir neredeyse savunmasız yakalandı. Ancak Bizans'ın da gizli bir silahı vardı. Rum ateşi. Bu gizemli silah ve aniden patlak veren bir fırtına sayesinde bu ilk saldırı püskürtüldü. Ama bu karşılaşma iki tarafın da birbirinin gücünü anladığı bir an oldu. Varekler şehrin zenginliğini, Bizanslılarsa kuzeyden gelen bu yeni gücün ne kadar tehlikeli olabileceğini gördü.
İşte burası hikayenin en ilginç virajı. Şehrinizi yakıp yıkmaya gelen bu adamlara sadece birkaç on yıl sonra hayatınızı emanet ediyorsunuz. Bizans gibi entrikalarla dolu, güvensizliğin kural olduğu bir imparatorluk nasıl böyle radikal bir karar alabildi? Neden kendi askerlerine değil de bu kuzeyli barbarlara güvendiler?
Bu kararın arkasında e, tam bir çaresizlik ve siyasi deha yatıyor. onuncu yüzyılın sonlarına gidelim. Tahta Bulgar kasabı olarak bilinen, çok yetenekli ama bir o kadar da paranoyak bir imparator var. İkinci Basileus. Tahtı sürekli sallantıda. Bardas Fokas gibi güçlü generaller sürekli isyan ediyor. Kendi yerli muhafız alayı, Hetereia adı var, kendi yok. Parayı verenin düdüğünü çalan, sadakati şüpheli bir birlik.
Yani imparator kendi sarayında bile güvende değil.
Kesinlikle değil. Hatta en büyük korkusu dokuz yüz altmış dokuzda İmparator ikinci. Nikiforos'un başına gelenler. Nikiforos, kendi muhafızları sarayın kapısında beklerken yatak odasında suikasta kurban gitmişti.
Basileos bu olayı hiç unutmuyordu. Kendi generallerine, kendi bürokratlarına, kendi muhafızlarına güvenemiyordu. Acilen Konstantinopolis'in siyasi entrikalarına tamamen yabancı, sadakati sadece parayla değil, bir şeref sözüyle de bağlı olan askerlere ihtiyacı vardı.
Ve aradığı bu özellikleri Vareglerde buldu. dokuz yüz seksen sekiz yılındaki o meşhur anlaşma her şeyi değiştiren an oluyor sanırım.
Tam olarak o an. Basileos, isyanlarla boğuşurken Kiev Künezi birinci Vladimir ile tarihin akışını değiştiren bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma o kadar cüretkardı ki pek çok Bizanslı aristokrat şoka uğradı. Basileos, Vladimir'e kız kardeşi Anna'yı eş olarak vaat etti. Bu, bir Bizans prensesinin barbar bir hükümdarla evlenmesi demekti ki bu daha önce duyulmamış bir şeydi.
İnanılmaz.
Karşılığındaysa Vladimir Hristiyanlığı kabul edecek ve en iyi altı bin savaşçısını imparatorun hizmetine gönderecekti.
Bir dakika, altı bin savaşçı mı? Bu neredeyse küçük bir ordu. Vladimir neden en iyi adamlarını göndersin ki? Bu onun için de büyük bir risk değil mi?
Harika bir nokta. İşte bu Vladimir'in ne kadar zeki bir lider olduğunu gösteriyor. Onun için bu sadece bir evlilik anlaşması değildi, adeta bir medeniyet transferiydi. Ortodoks Hristiyanlığını kabul ederek yeni kurduğu devletini dünyanın en güçlü kültürel, dini ve siyasi ağına bağlıyordu. Bizans'la müttefik oluyordu. Ayrıca kendi ülkesinde sorun çıkarma potansiyeli olan altı bin hırslı ve tehlikeli savaşçıyı da başından uzaklaştırıp onlara inanılmaz bir kariyer fırsatı sunuyordu. Herkesin kazandığı bir anlaşmaydı.
Ve o altı bin Vareg Konstantinopolis'e geldiğinde kendilerini kanıtlamaları uzun sürmedi anlaşılan.
Saniyeler sürdü diyebiliriz. Bu altı bin savaşçı gemilerden iner inmez Asi Bardas Fokas'ın çok daha büyük olan ordusunun üzerine gönderildi. Varegler tam bir kuzey öfkesiyle isyancı orduyu kelimenin tam anlamıyla biçtiler. Bu zafer sadece Basileos'un tahtını kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda imparatora aradığı şeyi verdi: sarsılmaz bir sadakat ve korkutucu bir askeri güç. O günden sonra Basileos canını onlara emanet etti ve Vareg Muhafızları efsanesi resmen başladı.
Tamam, artık şehrin içindeler ve imparatorun en güvendiği adamlar olmuşlar. Ama bu balta taşıyan barbarların günlük hayatı nasıldı? Sadece törenlerde imparatorun arkasında heykel gibi durup etrafa sert bakışlar mı atıyorlardı?
O işin sadece vitrin kısmı. Evet, imparatorun en yakınında duruyorlar, imparatorluk hazinesini koruyorlardı ve törenlerdeki o görkemli duruşları düşman elçilerinin gözünü korkutuyordu. Ama asıl görevleri savaş alanındaydı. Onlar Bizans ordusunun İsviçre çakısı gibiydi.
Elit bir vurucu güç, son savunma hattı.
Kritik anların adamları yani.
Aynen öyle. Savaşın en kritik anında hatlar çökmek üzereyken İmparator Varag Alegleri öne sürerdi ve savaşın kaderi değişirdi.
Peki onları bu kadar özel kılan neydi? Sadece o devasa baltaları mı?
Baltalar, yani onların alameti farikası olan iki elle kullanılan Pelekuforoi. İşin sadece bir parçası. Bizans kaynakları onlardan hep balta taşıyan barbarlar, yani Pelekuforoi Barbori diye bahseder. Ama asıl olay onların sadakat anlayışındaydı. Bunu anlamak çok önemli. Onların sadakati imparatorun şahsına değil, imparatorluk makamına, yani tacaydı. Bizanslılar için bu anlaşılması zor bir konseptti.
Dur bir saniye. Yani imparator değişirse bu ne demek oluyor?
Aynen öyle. En çarpıcı örnek daha önce bahsettiğimiz dokuz yüz altmış dokuzdaki ikinci Nikiforos suikastı. Muhafızlar olay yerine geldiklerinde imparatorun cansız bedeniyle karşılaştılar. Ne yaptılar dersin? Katili arayıp intikam almaya mı çalıştılar? Hayır, hiç tereddüt etmeden kanlı elleriyle orada duran katili, yani birinci Ioannes'i yeni imparator olarak selamladılar.
Bu inanılmaz bir profesyonel soğukkanlılık. Mantıkları neydi?
Mantık çok basitti. Eski efendi öldü, yaşasın yeni efendi. Taç kimin başındaysa sadakat onadır. İşte bu yüzden Bizans için paha biçilmezlerdi. Saray entrikalarına kimin kimi devireceğine karışmıyorlardı. Onlar için imparatorluk makamı kutsaldı, o makamda oturan kişi değil. Bizans aslında kas gücü kiralamamıştı, siyasi bir güvenlik duvarı ithal etmişti.
Akıl almaz bir durum. Peki bu hizmetlerinin karşılığını nasıl alıyorlardı? Bir de imparator öldüğünde ortaya çıkan çok ilginç bir gelenekleri varmış. Polutas Varf. Kulağa yanma gibi geliyor biraz.
Tam olarak o, saray yağması. Bu, Vareg muhafızlarının en ilginç ve en çok arzulanan ayrıcalığıydı. Bir imparator öldüğünde, yeni imparator tahta çıkmadan o kısa sürede, muhafızların imparatorluk hazinesine koşup ceplerine, kuşaklarına, çizmelerine doldurabildikleri kadar altın ve değerli taşı alma hakları vardı.
Bir nevi hizmetlerinin karşılığı olan son bir ikramiye.
Kesinlikle. Ve tabii bu gelenek İskandinavya'daki her maceraperest gencin kulağına gidiyor ve Miklagard'a olan akını daha da hızlandırıyordu.
Tabii her güzelin bir kusuru vardır derler. Kaynaklar onların içkiye ve taşkınlığa olan düşkünlüğünden de sıkça bahsediyor.
Evet, bu onların en bilinen zayıflığıydı. Şehrin tavernalarında sık sık olay çıkarıyorlardı. Sarhoş olup kavga ettiklerine, yerel halkla sorun yaşadıklarına dair pek çok kayıt var. Hatta on ikinci yüzyılda bir yazar onlardan alaycı bir şekilde imparatorun şarap torbaları diye bahsetmiş. Şehir muhafızlarının başı onlarla dertteydi diyebiliriz.
Ama ne zaman savaş çıksa veya imparatorun canı tehlikeye girse o şarap torbaları birer ölüm makinesine dönüşüyordu. Bu yüzden kusurları hep tolere edildi.
Bu, birlikte hizmet edenler arasında geleceğin kralı olan biri bile var, Harald Hardrada. Onun hikayesi de bu birliğin ne kadar önemli bir kariyer basamağı olduğunu gösteriyor.
Harald Hardrada belki de en ünlü Varek'tir ve onun hikayesi tek başına bir film olur. Gençliğinde Norveç'teki taht kavgasını kaybedip sürgüne gidiyor ve soluğu Konstantinopolis'te alıyor. Varek muhafızlarına katılıyor ve kısa sürede yetenekleriyle parlıyor. Sicilya'da, Bulgaristan'da, Anadolu'da sayısız savaşa katılıyor. O kadar başarılı oluyor ve o kadar çok ganimet topluyor ki inanılmaz bir servet biriktiriyor. Sonra bu servet ve kazandığı askeri tecrübeyle ülkesine dönüp Norveç tahtını ele geçiriyor. Onun hikayesi, Varek muhafızlarının sadece bir paralı asker birliği değil, aynı zamanda bir servet ve iktidar yolu olduğunu kanıtlıyor.
Bütün bu hikayeler, destanlar harika. Ama yüzlerce yıl sonra geriye dönüp baktığımızda bu adamlardan geriye somut, bugün dokunabileceğimiz bir kanıt kaldı mı? Yoksa sadece kitaplardaki hikayelerden mi ibaretler?
Hem de nasıl bir kanıt? İşte burası tarihin tozlu sayfalarından çıkıp bugüne dokunduğumuz an. Bu efsanevi savaşçıların en büyüleyici mirası belki de Ayasofya'nın serin mermerlerine kazıdıkları o basit ama bir o kadar da anlamlı izlerdir. Bu runik yazıtlar, yani grafitiler, onların günlük yaşamlarına, can sıkıntılarına açılan eşsiz bir pencere.
En ünlüsü Halvdan Buradaydı yazısı değil mi? İşin ilginç tarafı bunun yıllarca mermerdeki doğal bir çatlak sanılması.
Evet, bu en meşhuru ve keşfedilme hikayesi de bir o kadar ilginç. bin dokuz yüz altmış dörtte Güney Galeri'deki mermer bir korkuluk üzerinde bulundu. Yüzlerce yıldır herkesin önünden geçtiği, elini sürdüğü bir yer ama kimse fark etmemiş. Üzerinde aşınmış bir şekilde eski Norse dilinde Halfdan yazıyor ki bu neredeyse kesin olarak Halfdan isminin bir parçası. Genel kabul Halfdan buradaydı şeklinde. O anı bir hayal etsene. Bin yıl önce belki de saatler süren sıkıcı bir ayin sırasında muhafız Halfdan'ın canı sıkılıyor, cebinden bıçağını çıkarıyor ve adını oraya kazıyarak tarihe bir imza atıyor. Bu, o devasa kutsal mekanın içinde inanılmaz insani bir an.
Zamanı adeta ortadan kaldıran bir şey. Peki başka var mı? Bu tekil bir örnek mi?
Hayır değil, daha yeni keşifler de var. iki bin on bir yılında Rus araştırmacı Elena Melnikova tarafından birinci kat Kuzey Galerisi'ndeki bir mermer pencere eşiğinde bir başka yazıt daha bulundu. Bu çok daha net ve formülsel. Yaklaşık yirmi yedi santim uzunluğundaki bu yazıtta bu runları Arinbárðr işledi yazıyor.
Yani Arinbárðr adını kazımakla kalmamış, bunu ben yaptım diye de not düşmüş.
Halfdan'dan daha sanatçı ruhluymuş anlaşılan.
Bir nevi öyle diyebiliriz. Halfdan'ınki aceleyle karalanmış bir buradaydım notu gibiyken, Arinbardır'ınki daha özenli bir imza. Ayrıca Arni isminin okunduğu bir başka yazıttan daha bahsediliyor ve uzmanlar Ayasofya'nın o devasa yapısı içinde belki de göz önünde olmayan bir köşede hala keşfedilmeyi bekleyen başka runik yazıtlar olabileceğine inanıyor. Bu küçük izler bize o büyük anlatının içindeki bireylerin hikayesini fısıldıyor.
Peki bu efsanevi birliğin sonu nasıl geldi? Sonsuza dek sürmedi herhalde. O kuzeyli kanı zamanla nasıl değişti?
Sürmedi. Kaderleri yine batıdan gelen bir başka fırtınayla ama bu kez farklı bir şekilde değişti. Tarih bin altmış altı. İngiltere'de Hastings Muharebesi yaşanıyor ve Normanlar William the Conqueror önderliğinde adayı fethediyor.
Alakası ne diye sorabilir insan ama aslında bağlantı çok açık. Topraklarını ve efendilerini kaybeden binlerce Anglo-Sakson savaşçısı bir anda işsiz ve yurtsuz kalıyor.
Aynen öyle. Ve bu yüksek vasıflı, savaş tecrübesi olan ama artık bir ülkesi kalmamış savaşçılar için en mantıklı kariyer seçeneği neresiydi? Paralı askerlere her zaman kapısı açık olan zengin Bizans İmparatorluğu. Binlerce Anglo-Sakson ve onlarla birlikte savaşan Danimarkalı gemilere atlayıp Konstantinopolis'e göç etti. Zamanla Vareg muhafızlarına o kadar çok katıldılar ki birliğin etnik yapısı tamamen değişti. İskandinavların yerini İngilizler ve Danimarkalılar aldı. Hatta kaynaklarda onlardan Anglinovarangoy yani Anglo-Varegler olarak bahsedilmeye başlandı.
Ve sonları da yine bu şehri artık kendi şehirlerini savunurken mi oldu?
Bu onların son kahramanlık destanıydı. Tarih bin iki yüz dört. Dördüncü Haçlı Seferi orduları aslında kutsal topraklara gitmek üzere yola çıkmışken Venediklilerin de kışkırtmasıyla rotalarını değiştirip Hristiyanlığın en büyük şehrini Konstantinopolis'i kuşattılar. Şehrin surlarını son ana kadar savunanların büyük bir kısmı işte bu İngiliz ve Danimarkalı Vareglerdi. Ellerindeki baltalarla atalarının yüzlerce yıl önce yaptığı gibi şehri savundular. Ama bu kez karşılarındaki güç çok daha büyüktü. Şehir düştü ve bu düşüşle birlikte Vareg muhafızları efsanesi de tarihin şanlı ama hüzünlü sayfalarındaki yerini aldı.
Öyleyse toparlayalım. Konstantinopolis surları önündeki korkulan yağmacılardan, imparatorun hayatını emanet ettiği en güvenilir korumalara, Vikinglerin ya da Vareglerin bu inanılmaz yolculuğu hem Bizans'ı hem de Kuzey dünyasını geri dönülmez bir şekilde şekillendirdi.
Kesinlikle. Bu sadece bir paralı askerlik hikayesi değil, iki farklı dünyanın nasıl iç içe geçebileceğini, birbirini nasıl dönüştürebileceğinin de bir kanıtı. Varekler Bizans'tan zenginlik, medeniyet ve askeri tecrübe alırken, Bizans da onlardan sarsılmaz bir sadakat ve başka hiçbir yerde bulamayacağı bir askeri güç aldı.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir şey bırakalım. Vareglerin asıl mirası savaş meydanlarındaki zaferleri veya kullandıkları baltalar değil, belki de Ayasofya'nın serin mermerlerine kazıdıkları o basit isimlerdir. Halvdan, Arinbárðr. Bu küçük, kişisel izler bize küresel bir tarihin içindeki bireyin, o an canı sıkılan, evini özleyen, belki de sadece orada olduğunu belli etmek isteyen bir insanın hikayesini anlatıyor.
Ve bu hikaye hala bitmiş değil. Çok yakın zamanda İstanbul'un eteklerindeki Küçükçekmece Gölü kenarında yapılan kazılarda Bathonea antik kentinde Vikinglerin çok sevdiği Hnefatafl adlı strateji oyununa ait bir oyun taşı bulundu. Bu küçücük buluntu bile bize bu kuzeyli savaşçıların büyük şehirdeki hikayesinin yeni sayfalarının hala ortaya çıktığını gösteriyor. Onların izleri belki de hala ayaklarımızın altındaki toprağın içinde bir sonraki kazmayı, bir sonraki meraklı gözü bekliyor.